Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın İlçe Jandarma Komutanım, değerli velilerimiz, sayın misafirlerimiz ve kıymetli öğrencilerimiz. Cennet Muğla'mızın güzel ilçesi Dalaman'da hep hayalini kurduğumuz Sanat Akademimizin açılışına hoş geldiniz. Benim ve değerli eşimin bir sanat akademisini açma hayalimiz uzun zamandır vardı. Şimdi bu hayali gerçekleştirirken yanımızda olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Müsaadenizle bu hayali gerçekleştirmemize vesile olan bir olaydan kısaca bahsetmek istiyorum. Daha önce eşimin görev yaptığı bir ortaokulda hayatın olağan akışı içerisinde kurye ya da barmen olması beklenen bir öğrencinin bir resim öğretmeni tarafından keşfedilmesi sonucunda ülkemizin büyük kulüplerinden Beşiktaş, Fenerbahçe, Avrupa'nın büyük kulüplerinden Roma'da futbol oynayan bir futbol yıldızına dönüşme hikayesini yakından takip ettim. Bu da bir çocuğun anne babasından sonra en büyük şansının iyi bir öğretmene denk gelmek olduğunu gerçeğini göstermektedir. Öğrencilerimize ilham olan, onların kendilerini tanımalarını sağlayan, yeteneklerini ortaya, yeteneklerini ortaya çıkartmasını sağlayan öğret hocalarımıza ve bütün öğretmenlerimize selam olsun. Çocuklarımızın ve insanımızın içinde olan cevheri keşfetme yolculuğunda çıkmak için at, attığımız ilk adımda yanımızda olduğunuz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sayın Kaymakamımızı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımız, siyasi partilerimizin ve sivil toplum örgütlerimizin çok kıymetli temsilcileri, çok kıymetli iş adamlarımız, Dalamanımızın çok güzide hanımefendileri, beyefendileri, basınımızın değerli mensupları, öncelikle sanatın büyüleyici dünyasına hoş geldiniz. Dali Sanat Akademi, sanatı kendisine bir yaşam biçimi olarak seçmiş insanların var olan yeteneklerini geliştirmeye, yaratıcılıklarını ve yeni, yeni, yeniciliğe, yenicilik, yenilikçiliğe teşvik edecek güzel bir akademi. Sahibi olan Kaan Bey ve Serpil Hanım daha önce başka bir yer için benim yanıma gelmişlerdi. Ancak orası olmadı ve burasını açmak kendilerine kısmet oldu. Sanat, toplumun gelişimini sağlayan, kültürlerin kaynaşmasına vesile olan ve insanların kendilerini ifade etmeye yarayan güzel bir yoldur. Sanat sadece bir ifade biçimi değil, aynı zamanda iletişim aracıdır ve toplumların kültürlerini, tarihlerini, fikirlerini e, gelecek nesillere aktaran güzel bir yoldur. Atamız bu konuda sanatın önemiyle ilgili şöyle bir sözü vardır, hepiniz bilirsiniz. Bir millet sanattan ve sanatçıdan mahrum, mahrumsa o, o millet tam bir hayata malik sayılamaz. O milletin e, ayaklarından biri topal, kollarından biri e, yok ve e, alil bir insan gibidir. Daha doğrusu o, e, sanatsız bir millet, milletin atar damarlarından birisi kesilmiş demektir şeklinde bir e, sözü var. Dolayısıyla toplumun, e, sanatın toplum için ne kadar önemli olduğunu atamız bu sözüyle de e, açıklamıştır. Şimdi burada bu sanat akademide e, dans, resim, müzik e, gibi birçok sanat dalında insanlar inşallah gelecek nesil, gelecekte bu toplumun güzel sanatçıları yetişecek. Ben buna olan inancım sonsuz. Bu e, akademi ilçemize kazandırdıkları için Kaan Bey'e ve Serpil Hanım'a çok teşekkür ediyorum. İnşallah umdukları gibi olur ve gelecekte güzel sanatçıların yetiştiği güzel bir mekan halinde olur. Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum kendilerini. Hayırlı uğurlu olsun. Serpil Hanım da geldi mi? Olmazsa olmaz, asıl patron o.
Teyze.
Evet. Gel gel.
Kaymakam Bey seni de bekliyor.
Asıl patron sensin asıl.
Ha, makasını kendi getirmiş. <laughs>
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bel, bel, bol kazançlar diliyoruz. Bereketler.
Evet, açılışımız yapıldı. Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Dali Sanat Akademi.
Dalaman'ımıza dışarıdan göç eden ya da burada kendi öğrencilerimizden yetiştirdiğimiz gerçekten değerli, kıymetli öğren-, e, öğretmenlerimiz varmış. Biz de bunu açtığımızda bunları keşfetme fırsatını yakaladık. Gerçekten çocuklarımız için de büyük fırsat olacak. Ee, bir çalışmalarından birer örnekler. Şöyle buyurun.
Ee, bale öğretmenimiz Hale Hanım.
Ha, merhabalar. Tam bir bale salonu gerçekten yani.
Evet, kaymakamım. Burası dans atölyemiz bizim. Ee, burada bale, modern dans, hip hop dansları, e, ondan sonra harmandalı zeybek ve Latin dans.
Bütün modern danslar, klasik danslar hepsi var.
Aynen öyle kaymakamım.
Çifte telli bile var ya.
Yani evlenmeyi düşünenler, ben kendim yaşadım. Evlenirken büyüklerimden bana tavsiye gelmemişti. Oynamayı öğrenmeden düğün yaptım.
Ama o, o, herkeste var, herkeste var.
Bunun cezasını çektiğim için şimdi ben evlenecek olan kişilere diyorum ki mutlaka gelin, iki ders alın.
<laughs> Ben şimdi
Çünkü e, gelinliğe, damatlığa dünyanın parasını veriyorsunuz ama oynamasını bilmediğinizde hiçbir önemi kalmıyor.
evet, o hiçbir şey kalmıyor, doğru, aynen.
O yüzden hocamızı da bulduk. E, Harmandalı Zeybek gibi yöresel dansların eğitimlerini de veriyoruz.
Çok güzel. Ne güzel. Ya tabii kültür, e, bölgenin kültürü ona gerektiriyorsa ona. E, şimdi ben Trabzon'da beş yıl çalıştım. Horon e, oynamayı öğrenmedik. Yani büyük kayıp. Ya on, as, e, kay- kaymakamlıkta onu da karıştırmayalım.
Halay çekmeyi öğrendin mi?
<laughs> Kaymakamlık kursunda bize vals, tango, a- e, ondan sonra e, çaça hepsini gösterdiler. Ama onlar uygulama şeyi yok ki. Ya nerede yapacaksın onları? Yani mesela dans, e, altı ay dans eğitimi aldık biz şeyde kaymakamlar olarak ama e, tabii yirmi beş yıl oldu onlara <laughs> göre.
Vaktiniz olursa bekleriz kaymakamım.
Peki, teşekkür ederiz.
Kaymakamım. Size biz de veriyoruz. Emekli baş, bando
Zaten, zaten bando bandosu aa ne güzel.
Emekli bando
Emekli, emekli, işte
O hepsini bilir zaten canım.
Gir şöyle içeri.
emekli e, bando başçavuşu, başçavuşumuz.
Bak bakalım ne yapıyorlar. Bir öğren ha.
Gel bakalım delikanlı.
Hadi bir çal bakalım ya, çal ya.
Buyurun hocam, buyurun.
Görelim abi, çal çal.
Var mı arzu ettiğiniz?
Kaymakam var mı istediğiniz bir şey?
Yok fark etmez zaten en iyisini biliyorsundur sen.
Yani Türk müziği mi çalalım, Batı mı?
Tabii Türk olsun canım.
Türk çal abi, Türk çal.
Mehmet abi, beklerim.
Çok teşekkür ediyoruz abi.
Kaymakam, isterseniz şöyle göstereyim. Öğrencilerimiz, velilerimiz eğer ki çocuğunu bir enstrüman çalmasını istiyorlar ama çocuğunu çalıp çalamayacağından emin değil. Böyle bir durumda velimiz ister istemez bir korkuyor. Ya ben diyor bu çocuğu alacağım, iki gün sonra vazgeçecek.
Gel çal çal.
Velimiz böyle strese girmesin, başına masraf yapmasın diye biz bütün enstrümanları aldık.
Gel. Gel oğlum. Otur. Otur.
Gelsin bununla denesin. Çocuk isterse çalmaya karar verdiğinde ya da çalabileceğine
Olsun, istersen çalabilirsin.
Kanaat getirsin, evet.
hükmettiğinde ondan sonra alsın diye masrafa sokmayalım istedik.
Ona basmana gerek yok.
Evet, güzel olmuş, gayet güzel.
Yani bütün enstrümanları hepsinden e, bütün yani
Evet, kaçar tane var onlarda?
Ha, nefesler var.
nefesler, nefesler, gitar, elektro gitar, bateri, yan flüt.
Klarnet.
Bizim bateri hocamız e, Kemal Bey.
Öyle bir kişiye yok artık değil mi? Bizimki davuldu da şu an e, perküsyon aletleri yok yani.
Ya bir de ses izolasyonu üst katımızda misafirler olduğu için ses yalıtımını yaptık.
O engelliyor peki tamamen.
Şu an bunu engelledik. Bunu bayağı bir e, teknik detaylı dersimize çalıştık. Burada bayağı bir şeyimiz var. Elektro gitar, bas gitar ve bateri derslerini bu sınıfta yapıyoruz.
E, ne güzel, bunu çantaya koy götür yani.
Oluyor mu? He?
Çantaya koy götür diyor.
İşin güzeli e, kaymakamım, bunu bir evde de çalabilirsiniz. Buna kulaklık takıyor. Bir öğrencimiz bunu evde çalabilir, apartmanda çalabilir.
Buradan mesela sesi kısılıp açılabiliyor mesela. Şu an biraz daha kıstım. İsterseniz biraz daha açabiliyoruz.
Veya kulaklık takarak evde de çalabilir burada.
Kulaklık kulaklık da takabiliyoruz.
Yani apartmanda bir çocuk bunu çalabilir.
Ya bu rahatlamak için en güzel şeylerden birisi bu herhalde.
Erkek çocuklarının
Evet.
Kafasını kırıp gözünü kırıp.
bayıldığı bir şey. Ve bateri dersi alan e, çocukların en çok anne babaları mutlu oluyor. Çocuk bütün stresini attığı, bütün şeyden kurtulduğu için de güzel oluyor.
Evet. Evet, evet.
Buyurun hocam.
Güzel, tebrik ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok
Öğrencimiz buradaki öğrencilerden bir tanesi. Okuma yazma bilmeyen bir çocuğa çizgi filmle, animasyonla, bu eğitim için çizgi film ve animasyonlar hazırlamışlar.
Hmm.
Şu şekilde görsellerimiz var. Çocukların seveceği şekilde, anlayacağı şekilde projeksiyon cihazıyla görseli ekrana yansıtıyoruz. Çocuğumuza diyoruz ki bu göz, bu imleç buradan kademe kademe ilerliyor. Hangi rengin üzerine gelirse ona vur. Bakın bu profesyonel kalitede bir enstrüman kalitesinde bir ses çıkartan bir ürün.
Tabii notalı notaları koymuşlar yani.
Patentli, lisanslı bir ürün.
Çocuk okuma yazma bilmeyen bir çocuğa biz daha okuma yazma bilmeden nota okumayı öğretiyoruz. Armoni bilgisini öğretiyoruz ve çocuğun kulağını eğitiyoruz. Bu şekilde çocuk e, okuma yazmaya geçmeden her şey hazır hale geliyor. Okuma yazma öğrendiğinde biz bunu kırmızı olarak öğrettiğimiz notayı sonradan diyoruz ki bak biz sana bu zamana kadar kırmızı dedik. Gel bu saatten sonra bunun adına do diyelim. Çocuk enstrüman çalacak kıvama gelmiş durumda. Bir yöntemimiz bu. İkinci yöntemimizde bakın şöyle el işaretleri yapmışlar. Mesela şu do demek, şu re demek. Öğretmenimiz geçiyor diyor ki yaptığında çocuk do do yapıyor. Do. Bu el hareketleri yapıyor. Ondan çocukları böyle okuma yazma bilmeden hareketlerle gördüğünü algılaması ve tepki vermesi şeklinde bir eğitim. Eğitimin biri İngilizce, çaktırmadan hem İngilizceyi hem de notayı okumayı öğretiyoruz ve nota okumayı öğreniyor çocuk daha okuma yazma bilmeden.
Zaten zaten bu konu notayı
Buradan, buradan başlıyor işte.
İşte,
İbrahim Tatlıses diyor ya, ben de nota bilmiyorum.
işte biz daha okuma yazma bilmeden bas bakalım şey.
<laughs>
Hadi Kaan.
Kaan bu işi baş, halledecek gibi geldi bana.
Tabii tabii kesinlikle.
Zaten bismillah ya.
Biz daha şimdiden haz- hazırlıyoruz onu, biz yetiştiriyoruz.
Ben bir tane bir tane öğrenciyi buldum bence. Yüzbaşını hemen şey yap.
Yok, yüzbaşının öğrencileri burada zaten.
Gelecek mi?
Hep, hepsi buradalar zaten.
Ha, iyi.
Yüzbaşı bizim, yüzbaşımın e, bir başkası.
Ha, tamam. <laughs> Evet.
Mimar Sinan Konservatuar mezunudur kendisi.
Aa maşallah güzel.
Ortaokul ve liseyi Mimar Sinan'da okumuştur.
Hı hı.
Yani üniversiteyi de Mimar Sinan Konservatuar mezunu.
Hı hı.
İstanbul'da bile e, bu seviyede öğretmen bulmak gerçekten zorken Dalaman'ımız için güzel, kıymetli, değerli bir hocamız.
Ya tabii tabii. Güzel güzel bir fırsat olmuş ha.
E, kendisi piyano, keman ve cello hocamızdır. Cellomuz da burada. E, bakın az önce bahsetmiş olduğum öğrencilerimizin boy boydur bunlar boy, çocuklarımıza.
Hmm. Evet, evet, evet. Evet.
Masraf yapmasın velilerimiz, çocuğumuz emin oluncaya kadar boşuna para harcamasınlar diye. Bizim enstrümanlarımızda geliyorlar, belirli bir süre ders yapıyorlar.
Evet tabii bir keman çal bence sen.
Geleceğim, söz verdim.
<laughs>
Ve bizim <laughs> boş zamanlarımızda aynı zamanda e, gelip burada çalış, e, ödevlerini yapmaları için de onlara da bir fırsat da veriyoruz bu şekilde.
Kendim ettim, kendim buldum, türküsünü çalacağım abi.
E, gayet güzel. Bir bukle, e, buyurun
Kısa bir şey.
Evet, güzel bir
hocam.
Ben Bach çalışıyordum. Devam edebilirim.
Tamam.
Teşekkürler hocam. Ee, dışarıdan gelen e, yetişkinler için de seramik, ebru, e, sulu boya gibi hem yetişkinlere hem çocuklara eğitimler verdiğimiz bir alanımız. E, malzemelerimiz burada. E, çocuklarımız çalıştırırken anne babalar strese girmesinler diye malzeme dahil çalıştırıyoruz. Çocuklarını getirsinler. Biz onlara e, eşit şartlarda, eşit ortamda güzel resimler ortaya çıkarsınlar diye böyle bir ortam yarattık.
Çocuklar maalesef sadece sınava, sınava yönelik geliştiriyor. Sanki sınavda akademik başarı olunca her şey olacakmış gibi aslında e, yanlış yapıyoruz.
Evet, evet, sanat, sanat, sanat.
Hepimiz yanlış yapıyoruz yani.
Boşaltın, boşalt.
Şurada e, kafayı boşaltmak için de güzel bir fırsat yani. Ama şu sulu boyalar gerçekten enteresan ya.
Ya Ali Rıza Hocam'ın e, çalışmaları ya şöyle
Ha sulu boyadan böyle e, sulu boya deyip geçiyor. Sanki çocuk işi gibi ya profesyonel iş ya.
yok yok çok ya hocam dediğim gibi e, Dalaman'da gerçekten çok kıymetli öğretmenlerimiz varmış. Ben e, burayı açtığımda onu keşfettim. Gerçekten birbirinden değerli öğretmenler bulduk burada. E, bizler için de büyük bir şans oldu o, o ekibi burada toparlayabilmek. E, güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Ya bakın çalışmalarından, arkada yağlı boya çalışmalarından falan var, e, öyle söyleyeyim. Bu arada bir iki res, bazı resimler de eşimin çalışmalarıdır.
Evet gördüm.
<laughs>
Birkaç tane gördüm. İçerideki ayçiçek tablosu vardı.
Evet.
Bir, bir Van Gogh şeyi var. Van Gogh havası vardı bak. Baksana hep burada var işte. O bu.
Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. There's a morning tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Mm. Dragonfly down in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. They sleep in peace when they die. That's what I mean. And this whole world, it's a new world, and the whole world for me. For me. Ooh, ooh. Stars.